Uygulamadan başlıyoruz.
Aynen, uygulamada yaptığını anlat.
Uygulamadan başlıyoruz. Memur durdurdu.
Nerede oldu olay?
Bizim Çekmeköy sapağının hemen dibinde.
Ha.
Arabaları böyle çekmişler. Tam en arkaya girmedim de en başa geçtim. Memur hararetli koşa koşa geldi, camı açtı. Dedi ki alkol var mı? Direkt. Sence? Nasıl yani dedi, anladın mı? Oturdu. Kalktı, dedi ki ehliyet ruhsat. Bir dakika be memur bey. Ehliyetimiz neredeydi? Torpidoya bakıyorum, oraya bakıyorum. Adam durdu, bilerek cüzdanı falan çıkarttım. Ehliyeti falan çıkaracağım, aldı. Öbürüne bak, dedi ki bütün ekibin hepsini çağırıyor. Bütün ekip bu tarafa doğru geldi. Dedi ki beyefendi dedi, alkol metre dedi üflemeniz dedi gerekiyor. Arabanın içinde üflüyorum, anladın mı? Alkol metre gelmedi bile. Alkol metreye falan götürüp üfler misin? Üflerim. Üfleyeceğiz. Mecbur, yapacak bir şey yok. Ama ben dışarıda üfleyebilir miyim memur bey? <laughs> Çıktım dışarıya. Anladı ya, arıza çıkacak, anladın mı? Herkes geldi. Ben elimi şimdi koydum kapının üzerine böyle. Bekliyorum. Üfle diyor. Alkol metreye götürüyor böyle.
Evet.
Ben direkt böyle. <laughs> Alkol metreyi teğet geçiyorum, anladın mı?
Geçiyorum.
Getir. Bir dakika dedim. Ben tutayım. Dedi ki derin derin nefes al. Ben direkt böyleyim. <laughs> Üflemiyorum. O ne dese ona ne dalga geçeceğim ya onu. Derin derin nefes al, nefes aldım, bekliyorum. Dedi ki üfle. Bir saniye. Üflüyorum, 0 promil. Diyor ki nasıl olur? Bir daha. Bir daha dedim, bir daha 0 promil. Ondan sonra dedi ki olacak gibi değil, başka bir tane alkol metre getirdi. Arabanın arkasına.
Değiştirin.
Değiştirdi ya.
Evet.
Ben de şimdi hareket bu alkol metre mi? Bozuk mu memur bey? Bir şey çıkmadı. Diğer alkol metre geldi. Anladın mı? Dedim ki aynen böyle. Şimdi ikisi de alkol metre. Bunu sen tut. Bir de böyle. Bunu ben alayım. Üflüyorum. Hazır mısın? Memur diyor ki hazırım. <laughs> Bir üfledim. Gene 0 promil. Nasıl olacak dedi. Aa dedim memur bey bir dakika. Arabanın kapı açık, kendimi tak attım. Şimdi ambulans ambulans çağıracak. İşte kan testi falan yapacak.
Evet.
Ben dedim suyu içince ayılıyorum. Nasıl ya dedi, kapının kenarında su var, hemen aldım işte. Kaç çıktı dedim. <laughs> Hiçbir şey olmadı, ayılmış anladın mı? Kaç çıktı nasıl yani dedi. Dedim ben dedim abi dedim çok